Sıkıntı ya.
Abi tamam şimdi öğrendik. Ama beni yerden yere fırlattılar amına koyayım. Nasıl oldu? <laughs>
E ya.
Bir şey diyeyim mi? 2-2 flashlight mı alsak?
Hı.
Zaten bol bol gezeriz.
Alalım.
Zaten ilk başta şeyimiz yok.
Aynen. O çok sıkıntıydı ama ya yerden yere fırlatan.
Orada yerden yere fırlatmayın. Ben yanlışlıkla fırlattım orada.
Olabilir olabilir.
Huu.
Hadi gene bambaşka yerdeyiz.
Dur başlangıç yapmadık. Evet arkadaşlar merhaba.
Yap bu. <laughs> Başlangıca bak.
Bir şey diyeyim mi? İşin içine girdik direkt ya.
Girdik girdik.
Ama şurası da çok ilginç duruyor. Çöplük ya.
Evet.
Flashlight'ımız bol ama.
Aynen iki tane var aslında. Sesler çok kötü ya.
Abi çok korkunç da.
Baya.
Aşağı iniyoruz.
Ama aşağılarda hiç hayra alamet şeyler yok ya.
Yapacak bir şey yok. Ama shift'i çok kullanma. Bir yavaş yavaş inelim.
Aynen. Gerçi bize de hayra alamet olmayan şeyler lazım. Onun gibi.
Merhaba. Sen kimsin?
Beyefendi onu koş koş koş. <laughs> Koş.
Bir anda saldırdı.
Oğlum deş atıyor, deş atıyor. Burada bu tarafta, bu tarafta.
Nerede?
Gel bak bu tarafta. Buradan çek.
Merhaba. Oğlum bu neymiş?
Merhaba beyefendi.
Tam buradan gidelim.
Ne bileyim. Çık yukarı çık çık deşer o bizi.
Oğlum çok korktum amına koyayım. Altıma sıçıyordum.
Vallahi ben de beklemiyordum.
Bir anda deş attı ya. Hadi şuraya gidelim bari.
Aynen. Tamam buradaki işimiz bitti. Burayı çektik.
Ama shift'i kullanmıyorum yine ya. Bak yine staminam bitti. Aa orada yine biri var.
Tamam bekleriz ya.
Abi fırlatan reis gelmesin ya lütfen.
Nerede var? Orada kim bekliyor lan öyle? G-Man gibi oturmuş.
Nerede lan?
Önümüzdeki hareket eden şeyi yaratık sandım.
Yine mi aşağı ineceğiz?
Çok kafa karıştıran yer.
Etrafa iyice bak da.
Aynen.
Çıkışımızda bir şey gelmesin amına koyayım. Bir etrafı çekelim. Video uzun olsun.
Şu yandan bakabiliyormuşuz merdivene.
Önce korkuluklardan bakalım aynen.
Aha.
Bir şey yok gibi ama.
Şu kapının arkasında ne var lan acaba?
Bakalım. Arkanda boşluk var bak.
Aha, ona dikkat ettim.
Dönelim oraya. Ya oğlum bak.
Çok dar ama.
Kamerayı çıkar. <laughs>
Çok korkunç. Tam bir şey yokmuş ya.
Arkadan bir şey gelmesin de.
O kapıyı nasıl açacağız? O kapının arkasında çok güvendim ben.
Ne bileyim.
Ama <gasps>
Ha. Böyle. Oğlum buraya girmeyelim.
gizlice bak. Gireceğiz abi, yapacak bir şey yok. Oyun olayı bu. Sağ mı sol mu? Adam sağa çok gittin ya.
Sol. Çok gittim doğru. Sağ hayırlıdır. Solda ışık vardı ama.
Bu kapıdan...
Sesi duydun.
Bu ne?
Bismillah. Bismillah.
Tam bir sola çıkıyor bu.
Oksijen azalıyor ama.
Daha yarısında ya.
Aynı yerdeymiş lan.
Aha. Şu kapı çok büyük.
Çok fazla, çok fazla kapı var.
Aha, orada bir şey var.
Burada burada burada.
O ne? Tam koş.
Aynı tipsiz ya.
Şuraya biraz daha bakalım mı?
Geliyor geliyor. Geliyor ama bu arkamızdaki öldürmesin.
Abi deş atan reis burada mı galiba ya? Ben buraya gidiyoruz da. Çok yanlış kaldı.
Dönüşü kaçıracağız.
Şuraya da bakalım.
Oksijen yaralandı, dönüşü kaçıracağız.
Tam gel, dönmemiz lazım. Ama şunu alsak mı?
Aynen.
Gel şunu alalım.
Aldım ben.
Ya onu base'e götürelim.
Aynen.
Şimdi buradan gidiyoruz, inşallah çıkmaz ya. Bir shift'ini doldur.
İnşallah. Aynen.
Flashlight'ım bitiyor benim, ben kapattım.
Tamam. Görünüyor zaten önümüzde. Geldiğimiz yönü unutma da.
Şuradan. Bunu unutmam ya. Tam ya çıktık, bir şey yok.
Tamam.
İyi izlenir inşallah.
Shift dolsun dur.
Abi çok korkunç tabii ya.
O aynen.
Çıkışımıza bir şey gelmez inşallah.
İnşallah. Merdivenlerde doldur da şeyini, shift'ini yukarıda kaçarken bir şey olmasın. Gemiye giderken.
Kim var lan?
Ananı! Bir şey var galiba orada. Açsana bir ışığını.
Merhaba. Merhaba. Abi bunu nasıl atlatacağız? Bunu atlatmamız lazım.
Fake atacağız bir şekilde.
Tamam ben atlattım.
Gel gel. Tamam kendine çek onu.
Çektim.
Tamam ben de çıktım.
Gel sen diğer taraftan gelirsin.
Geliyorum. Yürü yürü.
Hadi gel gidelim ya. Ama çıkışımızda bekliyormuş orospu.
Bayağı. Tam geride kaldı o ya.
Abi çok korkunç.
Bayağı. Ben bu kadar beklemiyordum lan.
İşte Lethal Company'yi düşün sen.
Oğlum nasıl oynayacağız biz bunu?
Ama daha alışınca ikisi de rahat aslında.
Rahat tabii. Şimdi ne olacağını bilmiyoruz ya. Kapatalım gel. Yürü, bunun izlenmeme imkanı yok.
Uyu.
Kemik gelmedi.
Kemik gelmedi benim de.
Ya.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
%1 filmde.
Yapıştır. Hadi izleyelim bakalım.
Hadi bakalım ne yapmışız. Evet arkadaşlar merhaba.
Yapma. <laughs> Onun gibi. Şu girişe hep bitiyorum ya.
Merhaba. Sen kimsin?
Beyefendi oğlum. Koş koş koş. Koş.
Zıplayan mı saldırdı?
Oğlum deş atıyor, deş atıyor. Çok güzel lan.
Merhaba.
Merhaba.
Etrafı çekelim. Video
Kamerayı çıkar.
çok korkunç. Tam bir şey yokmuş ya. Aha orada bir şey var.
Abi çok Burada burada burada.
O ne? Tam koş.
Aynı tipsiz ya.
Abi şu
Kaçacağız.
Aldım ben.
Ya onu base'e götürelim.
Yani görünüyor zaten.
Merhaba.
Jumpscare ama.
Merhaba. Ha bunu nasıl atla? Çektim.
Tamam iyi izle yapmışız ha.
Bayağı iyi yapmışız.
Bak izlenme hala artıyor.
Yürü yürü. Yürü, bunun izlenmeme imkanı yok.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Yo, it's Fun Express.
Hoşça kal. <laughs>
Bu video da iyiydi.
Adam benim arkadaşlığımı sorguluyor ya.
Abi korkunçtu ya. Sanki o o o.
Vallahi dur. Bir şeye bakacağım. Vallahi oluyor.
Ne?
Şey bittikten sonra hani televizyonda save to desktop yazıyor ya.
Ha onu ben de yaptım ya.
Aynen kaydettim az önce geldi.
Ben hepsini yapıyorum.
Aa, 5 500 kaç yazıyor lan orada, okuyamıyorum ki.
Abi 610 yaptık. Bir şeyler alalım. Emote mu alsak ya?
610. Emote aynen, belki daha iyi olur.
Ama yok abi, paramız yok. Biriktirelim parayı. Ama mikrofon değiştiririm ya. Reporter mic değiştirmedi çok.
Long flashlight alalım, belki daha iyi olur.
Global alalım mı? Birini tutarız.
Belki, bilmiyorum.
Ya siktir et ya.
Dur ya. Işık iyi olabilir de. Para yok.
Bu kadar paramız yok ya. İki tane keseriz şimdi. Gel.
Ne oldu? Yok. Hı, doğru.
Evet arkadaşlar merhaba.
<laughs> Giriş çok iyi.
Abi çok soruyor ya.
Hadi bakalım, let's go.
Contact warning. Abi Eren hala LoL'ü niye takmış bu çocuk ya? Kendi oynamıyor, insanlar mı oynasın istiyor.
<laughs>
Yine bu map.
Dur dur. Oraya gittik, sağa gittik, bir tane şeyci bulduk. Solu kurcaladık.
Oğlum sola gittik, sağa gitmedik asıl.
Ha, oraya mı diyorsun? Oraya gitmiyoruz.
Burada bir şey var mı?
Orada yol var mı ki?
Yok. Ha bence burada yine günlük var mı?
Var.
Yok mu? Yokmuş.
Burası zaman kaybı.
Varmış.
Fabrikanın arkasına gidelim.
Burası boş galiba.
Gel fabrikanın içine girelim ya hızlıca. Belki bu sefer tam tersi olur.
Belki. Aslında go bulalım. O blender'ı saplayacaksın da.
Abi bir anda deş atıyor ya, yine belli olmaz. Bir de spawn pointler aynı değil ki oğlum, bak bu sefer yok.
Doğru. Ha, aynen. Doğru.
Neredesin lan?
Aşağı in.
Ha, o baktı oradan.
Bak.
Bu taraf boş galiba.
Sağına soluna dikkat et. Arkada bir tane daha kapı var.
Bir şeylerin sesi geliyor.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor sağdan. Gel gel. Kaplumbağa.
Nerede lan? Abi yine mi sen ya? Ne oldu lan?
O neydi lan?
Bir şey düştü.
Ha, borular yıkıldı.
Tamam.
Oğlum çok... Ananı sikeyim. Abi! O ne lan? Ne diyor? Oğlum. <laughs> Oğlum.
Oğlum. Aa! Furkan! Yazamadım. Yazamadım. Furkan öldü. Ay anasını sikeyim. Çok sinirliyim tuttu ya. Siktir git. Abi nereden çıkacağım?
Abi niye ya? Niye bok yoluna gitti? Abi ben şu an hiç götüm yemiyor. Tek kaldım ya. Al yine sen. Merhaba. Oğlum Charlie. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Geliyor. Geliyor. Ben çıktım ki. Aa, farenin pili bitti. Farenin pili bitti. Farenin pili bitti. Farenin pili bitti. Çantam yok. Farenin pili bitti. Oğlum. Hay amına koyayım. Touchpad'le mi oynayacağım? Dönemiyorum. Ha, oyun dolu. Oyun dolu. Amına koyayım. Hangi kapıydı? Bu kapı değil, sikerim. Allah'ım ne olur yukarıda kimse olmasın. Allah'ım ne olur yukarıda kimse olmasın. Allah'ım ne olur.
Ölmek için daha çok gencim. Ses geliyor. Aa, oksijen bitiyor. Evet arkadaşlar. Furkan yaşıyor.
Yarıldım ama.
Oğlum pili, farenin pili bitti amına koyayım. Evet arkadaşlar, video son.
Charlie de Charlie diyor bir tane. Charlie de bittim ya.
Allah kahretsin ya. Dur fareye şey bulmam lazım.
Fare.
Abi şarj şeyi kolla oynuyorum.
Bul Allah aşkına.
Kolla oynamak güzelmiş aslında. Kolla oynamak kötü olmasa.
Evet arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Nerede lan? Abi yine mi sen ya? Ne oldu lan?
Abi bak şifre giremediğim yeri görmen lazım.
Ha. Abi.
O ne lan?
Oğlum.
Ha şifre giremiyorum burada, yazamıyorum. 33 milyon
Ne diyor? <laughs> Oğlum. Oğlum.
Oğlum kapıyı geçemedim.
Allah Allah. <laughs>
Furkan! Shibatex.
Yazamadım.
Şu bağırıyorlar Shibatex.
Yazamadım.
Is that Shibatex?
Dur.
Chat'i görmüyorum ya, ben buradan izleyeceğim.
Abi niye bakıyorsun ya?
Sen görüyorsun değil mi?
Aha.
Is that human scum?
Merhaba. Ay ben yokum. Ben yokum. Ben yokum.
<laughs> I can't believe I was Narcos.
Hangi kapıydı? Kapı değil, sikerim. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Aa, Furkan yaşıyor.
Gördün mü?
Oğlum film, farenin pili bitti amına koyayım.
Just like a friend of mine.
Evet arkadaşlar, video son. Allah kahretsin.
Swan Express sounds just like a friend of mine diyor.
Abi çok kötüydü ya. Dur.
1K yaptık lan.
Dur. Çantamı nereye koydu annem ya?
Bak bakayım. Ah çok güzeldi.
Çantanın en önünde kablo var. Yıkadıysa eyvah, bozulmaz inşallah.
İnşallah.
Abi şarj kablosu da girmiyor ya. Benim çantam nerede? Abi çok güldüm ya.
<laughs> Replay.
Nerede çanta? Önünde kablo vardı onun. Ulan annem çantayı yıkadı sandı diye çok korktum.
<laughs> İyi bari yıkamadıysa.
Pil. Bilmem ne. USB daha çok pil. Allah kahretsin. Annem nereye koydu o? Axe deodorant, taram, bilmem ne, kulaklık. Hala yok. Berber şeysi. Tıraş makinesine berber şeysi dedim az önce. Hı. Nereye koydum ben anne? Ha buldum.
<laughs> Çok güzel ya.
Abi sen daha video kaydını alıyorum ben bunları.
Uy daha güzel.
Şu an hala video kaydında. Onu keşke kapatsaydım ben. Onu hoş duruyor şu an.
<laughs> Dursun bir şey olmaz.
Tam ananı. Tam haliyle videoya mı atsam acaba?
Ah. Ya da editler misin sen?
Vallahi edecek zamanım olmaz biliyor musun?
Ulan direkt atayım mı? Dursun.
Salla.
Heh, tamam.
Full oyun oynuyoruz zaten oğlum, başka bir şey yapmıyoruz. Boş durduğumuz bir şu an oldu.
Neyse. Dur, bugün bir 25 dakika daha oldu.